Başkanımız, Bartın Dernekler Federasyonu Başkanımız, değerli Karabük Dernekler Federasyonu Başkanımız ve derneklerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli başkan ve üyeleri, kıymetli ilçe başkanlarımız, değerli misafirler, kıymetli hemşehrilerim, basın mensuplarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hava biraz soğuk, biraz değil çok soğuk. O nedenle kırk beş dakika dediler bana konuşacaksınız. Ben bir yarım saatte inşallah tamamlamaya çalışacağım. Gurbetten, tabii memleketten gelen değerli dostlarımız, onlara da hoş geldiniz diyoruz. Bu güzel organizasyonda özellikle destek veren başta Kağıthane Belediye Başkanımız hiçbir zaman hemşehrilerimizi yalnız bırakmıyor. Bu tür etkinliklerde tüm yöreleri bir araya getiriyor. Özellikle Batı Karadeniz'e ne kadar değer verdiğini her zaman görüyorum. Memleketimize de sık sık gelerek orada hemşehrilerimizle buluşuyor. Buradan ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bağcılar da öyle hemşehrimiz. Geçen hafta Kastamonu'daydık. altı yıl Kastamonu'da okudum ve dolayısıyla aynı zamanda bir Kastamonulu sayılırım. Erzurum'dan evli olduğumuz için Erzurum tanıtım günleri vardı iki hafta önce Ankara'da. Orada da Erzurumluyuz dedik. Burada da Batı Karadenizliyiz. Hep birlikte eskiden Zonguldak'a bağlıydık. Önce Bartın bağımsızlığını ilan etti. Sonra Bartın bağımsız oluyorsa dedi Karabük, ben niye bekliyorum? Bu sefer Karabük yeni il oldu. Zonguldak üçe bölünmüş oldu. altmış yedi idi plakamız. Nüfus cüzdanlarımızda hep Zonguldak il yazıyordu. Biz mülki sınırlar olarak ayrıldık ama bizim birlikteliğimiz, gönül birlikteliğimiz, ortak projelerimiz hiçbir zaman ayrılmadı. O nedenle biz biriz, beraberiz ve beraber olduğumuz için de güçlüyüz. Batı Karadeniz'imizi, illerimizi birbirinden ayırmak mümkün değil. Ortak projelerimiz var. Bu projeler memleketimizi geliştirmek için çok önemli mesafeler aldırdı bize. Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. yirmi iki yıldan bu yana Türkiye'nin seksen bir vilayeti hiçbir ayrım yapılmadan çok büyük icraatlara sahne oldu. Büyük eserlere sahne oldu. Eser siyasetine sahne oldu. Hep önce insan dedik. İnsanı güçlendirmek için çalıştık. Eğitimden sağlığa, sosyal politikalardan kültüre, adalete, güvenliğe varıncaya kadar her alanda insan güçlü olacak ki aile güçlü olsun, aile güçlü olacak ki toplum olarak hep birlikte güçlü olalım diye çalıştık. İstikrarlı kalkınma hamleleriyle seksen bir vilayetimizi yatırımlarla donattık.
Ve Batı Karadeniz'de bundan büyük nasibini aldı. Filyos projesi gibi dünyanın, Türkiye'nin önemli projelerinden bir tanesi bölgemizde inşa edildi ve doğal gazın keşfiyle beraber bölgemiz ayrı bir enerji üssü oldu. Emeğin başkenti Zonguldak, madencinin başkenti Zonguldak yıllarca taş kömürüne ev sahipliği yaptı. Madencilerimiz ekmeğini yerin yüzlerce metre altından kazanmaya çalıştı ve şimdi de denizin yüzlerce metre altından Türkiye'nin enerjisini sağlayan doğalgaza ev sahipliği yapan bir şehrimiz Zonguldak'ımız. Oranın da kültürel değerleri var. Medeniyetlere beşiklik etmiş ilçeleri var ve doğal güzellikleri var. Yenicesi var, Şeker Kanyonu var ve geldiğimiz zaman Bartın'a o on dört kilometrelik sahil şeridinde birbirinden güzel doğa harikası ilçeleri var. Çeşmi Cihanı var, Amasra'sı var. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fatihi. İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne güzeldir kumandandır diyen Peygamber Efendimizin metine mazhar olmuş bir Fatih Sultan Mehmet Amasra'yı görünce la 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 Çeşmi Cihan bu mu ola diyerek Amasra'yı methetmiştir. Öyle bir güzel mekana, öyle bir güzel diyara sahip Bartın'ımız ve Kurceşile'miz ahşap yat tekme, tekne imalatıyla Osmanlı'dan bu yana geleneğin yaşatıldığı bir ilçemiz. İçeride Ulus ilçemiz, Küre Dağları Milli Parkı'yla doğa harikası yerler, herkesin gelip görmesi gereken yerler ve gün geçtikçe de tanıtımı daha da artmaya devam ediyor. Yine Karabük'ümüz bizim demir çeliğin başkenti Karabük. Çalışkan insanların diyarı, Safranbolu gibi dünya mirasına sahip bir ilçeye sahip. Her bir tarafı doğal güzellikleriyle, turistik değerleriyle, tarihiyle, kültürüyle Batı Karadeniz'imiz Kastamonu'suyla, Bolu'suyla, etrafındaki Düzce'siyle gerçekten bir harika ve o bölge için ne yapsak azdır. Ve her zaman da bizlere destek oldular. Bizler de onlara hizmetkar olmak için elimizden gelen gayreti göstermenin çabası içerisindeyiz. Ve Batı Karadeniz için yürüttüğümüz projelerimiz var.
Yol projeleri var. Özellikle Batı Karadeniz sahil yolu şu anda dağlar deliniyor. Bartın Kurucaşile arasında beş tünelin üçü bitti. Şimdi Zonguldak Bartın arasındaki tünellerde tamamlanmaya çalışılıyor ve sonrasında Kastamonu'yu da geçerek Karadeniz sahil yoluyla birleşecek çok büyük dev bir projeyi hayata geçirmenin gayreti içerisindeyiz. Havalanımızın geliştirilmesiyle ilgili çalışmalar tamamlandı ve özellikle yurt dışından, Almanya'dan hemşehrilerimiz artık memleketlerine gelebiliyorlar. Bu noktada memleketimiz için ne gerekiyorsa yapmanın gayreti içerisindeyiz. Tabii sivil toplum kuruluşlarımız ve derneklerimiz gerçekten İstanbul'da birlik beraberliği sağlama adına çok güzel faaliyetler yapıyorsunuz. Bu da bunun en güzel örneği. Tabii önceki haftalarda havalar biraz daha iyiydi. Başkanımız tabii belki Ekim'in başlarında bize yer verseydi bugün burada üşümeyecektik. Ama geldi aralığın ortasına Batı Karadeniz'i yerleştirdi. Şimdi ne diyelim? Biraz önce teşekkür ettik ama ellerim donmaya başladı. O nedenle biraz da sitem edeyim dedim. Ama bu, bu tabii kış sezonu, ilkbaharı var, yazı var. İnşallah yine sizlerle beraber burada olacağız. Arkamızdaki amblemlerden bir tanesini ben çizmiştim. bin dokuz yüz doksan üç yılında şu yeşil Uluslular der. Ben Ulusluyum. Bu derneğin yöneticilerindenim. Kurucularındanım. Yönetim kurulundaydık. Bir amblem yapalım dedik. Bizim amblemimiz ne olabilir diye düşündük. Şöyle dedik ki biz ormanın içindeyiz. Yeşilliğin arasındayız. Dolayısıyla aynı çizdiğim gibi kalmış. Hiç değiştirmemişler. Ve burada da herhalde amblemlerin en güzeli gibi duruyor sanki. Hepsi birbirinden güzel. Kara elmas görüyorsunuz. Kara elmas diyarımız. Her biri birbirinden güzel amblemleriyle burada memleketimizi yaşatıyorsunuz. Kültürümüzü yaşatıyorsunuz ve bu kültürümüzü çocuklarımıza, gelecek kuşaklarımıza aktararak büyük bir görev ifa ediyorsunuz. Sizler bu ülkenin birlik ve beraberliğini sağlayan sivil toplum kuruluşlarımızsınız. Dolayısıyla biz özellikle ülkemizde birlik beraberliğimizi güçlendirerek, iç cephemizi güçlendirerek her türlü şer şebekesine karşı memleketimizi korumakta kararlıyız. Ve inşallah bunu başaracağız. Hep beraber başaracağız. İri olacağız, diri olacağız, güçlü olacağız. Hep beraber Batı Karadeniz olacağız. Hep beraber Türkiye olacağız inşallah. Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Dernek başkanlarımıza bu işler kolay değil. Bu birlikteliği sağlamak, bu standları oluşturmak öyle basit bir şey değil. Dolayısıyla gece gündüz emek sarf etmek gerekiyor. Emeği geçen tüm kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyorum. Havada soğuk, yarım saat dedim ama sözümü tutamamış oluyorum. Çünkü çok üşüdük. Hepinize katıldığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanım, sizi bırakmıyoruz. Bir takdimimiz olacak. Evet arkadaşlar, kürsümüzü alalım. Ben komite üyelerimize, Ziya Başkanım, Mehmet Başkanım, komite